Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ya şimdi artık Fenerbahçe'nin şunu yapması lazım. En-Nesyri falan filan değil. Mesela Osimhen'i de çok insan tanımazdı. Icardi'yi de öyle. Ama Rafinha'yı herkes tanıyor. Lewandowski'yi herkes tanıyor.
Tabii.
Anlatabildim mi? Şimdi Manchester United'e giden Bruno Fernandes var. City'deydi. Müthiş oyuncu. Bunu herkes tanıyor. Yani Fenerbahçe'ye böyle üç dört tane oyuncu getirirse Talisca Mariska yalan olur yani. Dünya çapında. Hani şimdi herkes ne diyor? Ali Bey daha ne yapsın? Parayı verdi, oyuncuyu getirdi, dünyanın en iyi antrenörünü getirdi. Olmadı. Ali Bey ne yapsın? Ama işte orada başka dinamikler ortaya çıkıyor İbrahim. Hani bazen dünyanın en iyilerini de getirsen senin kafa yapınla, senin anlayışınla, senin ortamınla olmuyor.
Olmuyor bazen.
Olmadı da çok net bu sene ortaya çıktı.
Ali Bey ve yönetimi de her şeyi yaptı.
Artık Ali Bey burada kalmak istiyorsa böyle isimler getirmesi lazım. Çok net.
Bir de Jose Mourinho konusu var Kaya abi.
Ya Jose Mourinho'yla ben söylüyorum, eğer çok namemnunsan verirsin parasını, yollarsın adamı ya da bir parada anlaşırsın, yollarsın.
Portekiz milli takımı.
Ama yerine kimi getireceksin? O da bir soru. Yani insanları kandırma. İnsanlar aptal değil. İnsanlara yalan söylersin bir yere kadar da insanların aklıyla oynamayacaksın. Herkes her şeyin ne olduğunu görüyor. Yapı mapı gitmedi kardeşim. Bu sene her dediğinde aldın. Yani hakemle makemle bu iş olmuyor. Ne yap, sen ceza sahasına girmezsen hakem nasıl penaltı verecek abi? Yani Galatasaray itiliyor, tamam. İtiliyor ama mesela Mertens'e atması lazım kupa maçında. Çok net. Ona kırmızı gözünün önünde oluyor. At kardeşim, maçta üç sıfır ya. Değdi değmedi bilemem. Adam sarıya itiraz etti Mertens ya. Mesela o Sallai diye bir oyuncu var. Yerden kalkmıyor ya. Yunus da ona alışmış. Üç takla atıyor. Bir de oradan kameraya bakıyor. Galatasaray hücum ederken hop geri bir depar atıyor. Tamam ama yani neticede Galatasaray...
Herkes Kaya abi ama herkes düşüyor kalkıyor. Bu çok Mertens üzerinden hani savunma ekibi olması.
Ya herkes düşüyor kalkıyor ayrı bir şey yani. Ama Galatasaray bunu daha çok yapıyor. Yani Beşiktaş'ta herkes düşüp yatıp yerde kalkmıyor. Trabzonspor'da görmedim. Fenerbahçe'de böyle yatıp da kalkmayan adam görmedim. Bir e, Mert Hakan'da var.
Bu daha çok dikkatimizi çekti.
O da zaten oynamıyor. Kulübede, kulübede devamlı kart görüyor. Yani.
Mert Hakan'a da çok geçmiş olsun.
Ya İrfan Can yapar onu zaman zaman. Ama Galatasaray'da bu alışkanlık. Yani Merten şeyden başlar. Bu stoper var ya oynamayan. İsveçli mi Norveçli mi? O, o, o yapar bunu. Mertens yapar. Kerem yapardı giden. Barış Alper yapar. Yapar o da yapar. O önemli değil yani yapı yapmaması. Ama neticede Galatasaray destekleniyorsa da Galatasaray bir takım şeyleri senden daha doğru yapıyor.
Galatasaray'ın bu sezonki şampiyonluk yürüyüşünde kilit bir rol oynayan Victor Osimhen, Türkiye'deki performansıyla yalnızca Galatasaray camiasını değil, tüm futbol kamuoyunu etkilemeyi başardı. Sezon başında İtalya Serie A ekiplerinden Napoli'den kiralanarak sarı kırmızılı takıma katılan yirmi altı yaşındaki Nijeryalı forvet, hem oyun disiplini hem de skora katkısıyla takımın en güvenilir isimlerinden biri haline geldi.
Teknik direktör Okan Buruk'un sistemine kısa sürede uyum sağlayan Osimhen, özellikle büyük maçlarda gösterdiği performansla taraftarların gönlünde taht kurdu. Galatasaray formasıyla bu sezon toplam otuz dokuz resmi karşılaşmada görev alan Osimhen, bu maçlarda otuz beş gol ve sekiz asistle oynayarak hem lig hem de kupa organizasyonlarında fark yarattı. Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'a karşı attığı iki kritik gol, oyuncunun hem bireysel başarısını perçinledi hem de Galatasaray'a kupayı kazandıran en önemli hamlelerden biri oldu. Bu performansıyla Osimhen, Galatasaray tarihine geçerek bir sezonda en fazla gol atan yabancı futbolcu unvanını da elde etti. Nijeryalı yıldızın güncel piyasa değeri şu anda yetmiş milyon euro seviyelerinde seyrediyor. Osimhen'in performansı doğal olarak transfer piyasasında büyük yankı uyandırdı. Galatasaray'ın oyuncuyu kadroda tutmak istediği bilinse de kiralık kontratın sona ermesi ve Napoli'nin yüksek bonservis beklentisi süreci zora sokuyor. Tam da bu noktada devreye giren bir diğer Türk devi Fenerbahçe, sezon sonu için iddialı bir girişim başlattı. Kulübe yakın kaynaklardan gelen bilgilere göre Fenerbahçe yönetimi Napoli ile Victor Osimhen'in bonservisi için yetmiş beş milyon euro seviyelerinde bir pazarlık yürütüyor. Şu ana dek bu rakama yaklaşan tek kulüp olması Fenerbahçe'yi transferde güçlü bir konuma taşıyor. Başkan Ali Koç'un teknik direktör Jose Mourinho ile birlikte oluşturduğu yeni sezon stratejisi doğrultusunda dünya çapında ses getirecek bir golcü transferi planlanıyor. Bu bağlamda Osimhen hedef listenin ilk sırasında yer alıyor. Fenerbahçe, oyuncunun temsilcisiyle görüşmelere şimdiden başlamış durumda ve kulüp kaynakları tarafların olumlu bir zeminde ilerlediğini ifade ediyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Osimhen hem Süper Lig tarihinin en pahalı transferi olacak hem de Fenerbahçe'nin son yıllardaki en büyük hamlesi olarak öne çıkacak. Galatasaray taraftarları açısından ise bu gelişmeler endişe verici boyutta. Sezon boyunca takımla bütünleşen ve taraftarın sevgilisi haline gelen Osimhen'in ezeli rakip Fenerbahçe'ye transfer olma ihtimali duygusal bir kırılma yaratma potansiyeli taşıyor. Her ne kadar oyuncunun kariyer planlaması ve Napoli'nin tutumu belirleyici olacak olsa da yaz transfer döneminde yaşanacak gelişmeler hem Galatasaray hem de Fenerbahçe cephesi için oldukça kritik olacak. Victor Osimhen'in geleceği Türk futbolunun gündemini uzun süre meşgul edecek gibi görünüyor. Golcünün yaz aylarında hangi takımın formasını giyeceği hem Süper Lig'in dengesini belirleyecek hem de Avrupa futbol piyasasında Türkiye'ye dair önemli bir iz bırakacak. Fenerbahçe, yaz transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek adına önemli hamleler planlarken, Victor Osimhen transferi için gerekli bütçeyi oluşturmak adına mevcut kadrodan bazı isimlerle yollarını ayırmaya hazırlanıyor.
Bu kapsamda kadronun tecrübeli isimlerinden biri olan Fred'in takımdan ayrılması gündeme geldi. Sarı Kanarya'nın Osimhen için Napoli ile yürüttüğü yetmiş beş milyon euroluk pazarlığın finansmanını oluşturmak için bu transferden ciddi bir gelir elde etmeyi hedeflediği bildiriliyor. İddialara göre Suudi Pro Lig'in yeni takımlarından Neom, Fenerbahçe'nin otuz iki yaşındaki Brezilyalı orta sahası Fred'i kadrosuna katmak istiyor. Önümüzdeki sezon Suudi Arabistan futboluna yeni bir soluk getirmesi beklenen Neom'un büyük yatırımlar yaparak kadrosunu yıldız isimlerle güçlendirme stratejisinin bir parçası olarak Fred'e yöneldiği ifade ediliyor. Kulübün Fenerbahçe ile resmi temaslara başladığı ve görüşmelerin olumlu ilerlediği belirtiliyor. Fenerbahçe cephesi ise Fred için yirmi milyon euro civarında bir bonservis geliri hedefliyor. Kulüp yönetimi bu bedel seviyesinde bir teklifin gelmesi durumunda transferi onaylamaya sıcak bakıyor. Oyuncunun da bu gelişmelere olumlu yaklaştığı, menajeriyle birlikte teklifleri değerlendirmeye aldığı ifade ediliyor. Fred'in Suudi Arabistan'dan gelen cazip mali şartlara sıcak bakması, transferin kısa süre içinde netleşmesini mümkün kılıyor. Brezilyalı Yıldız, Fenerbahçe'ye iki bin yirmi üç yazında Manchester United'dan dokuz buçuk milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Fenerbahçe formasıyla şu ana kadar tüm kulvarlarda toplam kırk üç resmi maça çıkan Fred, beş gol atıp sekiz asist yaparak takımına önemli katkılar sağladı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun gelişiyle birlikte Fenerbahçe'nin oyun planında yeni bir yapılanmaya gidileceği göz önünde bulundurulduğunda Fred'in takımdan ayrılması bir yenilenme hamlesi olarak da yorumlanıyor. Fred'in iki bin yirmi yedi yılına kadar Fenerbahçe ile sözleşmesi bulunmasına rağmen Suudi kulüplerinin yüksek maaş politikası ve bonservis potansiyeli oyuncunun vedasını kaçınılmaz hale getiriyor. Eğer transfer gerçekleşirse Fenerbahçe bu satıştan önemli bir kar elde edecek ve Osimhen gibi üst düzey bir yıldızın transferi için ekonomik alan yaratmış olacak. Sonuç olarak Fred'in transferi yalnızca Fenerbahçe'nin mali kaynaklarını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda kadroda yapılacak yeni yapılanmanın da önünü açacak. Bu gelişme, yaz transfer döneminde sarı lacivertli ekipte daha büyük hareketliliklerin habercisi olarak değerlendiriliyor.